Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Nur Külliyatından Asâ-yı Mûsa. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi Sübhanehu. Bu acip asırda ehli iman Risale-i Nur'a ve ehli fen ve mektep muallimleri Asâ-yı Musa'ya şiddetle muhtaç oldukları gibi, hafızlar ve hocalar dahi Zülfikar'a şiddetle muhtaçtırlar. Evet, mesela icaz-ı Kur'an bahsindeki ekser ayetlerin medarı şüphe ve itiraz olmuş aynı yerlerde icazın lemaları ve Kur'an'ın güzel nükteleri ispat edilmiş. Umum Risale-i Nur şakirtleri namına Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Aziz Sıddık kardeşlerim, madem Risale-i Nur makine ile taammüm etmeye başlamış ve madem felsefe ve hikmet-i cedideyi okuyan mektepliler ve muallimler çoklukla Risale-i Nur'a yapışıyorlar, elbette bir hakikat beyan etmek lazım geliyor şöyle ki, Risale-i Nur'un şiddetle tokat vurduğu ve hücum ettiği felsefe ise mutlak değildir, belki muzır kısmınadır. Çünkü felsefenin hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye ve ahlak ve kemalat-ı insaniyeye ve sanatın terakkiyatına hizmet eden felsefe ve hikmet kısmı ise Kur'an ile barışıktır. Belki Kur'an'ın hikmetine hadimdir, muaraza edemez. Bu kısma Risale-i Nur ilişmiyor. İkinci kısım felsefe ise dalalete ve ilhada ve tabiat bataklığına düşürmeye vesile olduğu gibi, sefahet ve lehviyat ile gaflet ve dalaleti netice verdiğinden ve sihir gibi harikalarıyla Kur'an'ın mucizekâr hakikatlarıyla muaraza ettiği için Risale-i Nur ekser eczalarında mizanlarla ve kuvvetli ve bürhanlı muvazenelerle felsefenin yoldan çıkmış bu kısmına ilişiyor, tokatlıyor. Müstakim, menfaatdar felsefeye ilişmiyor. Onun için mektepliler Risale-i Nur'a itirazsız, çekinmeyerek giriyorlar ve girmelidirler.
Fakat gizli münafıklar nasıl ki bir kısım hocaları bütün bütün manasız ve hakikatsız bir tarzda ehli medresenin ve hocaların hakiki malı olan Risale-i Nur aleyhinde istimal ettikleri gibi, bazı felsefecilerin enaniyeti ilmiyelerini tahrik edip, nurlar aleyhinde istimal etmek ihtimaline binaen, bu hakikat, Asâ-yı Musa ve Zülfikar mecmuaları başında yazılsa münasip olur. Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi Sübhanehu. İmam-ı Ali radıyallahu anh Celcelutiyesinde pek kuvvetli ve sarahata yakın bir tarzda Risale-i Nur'dan ve ehemmiyetli risalelerinden aynı numara ile haber verdiğini, yirmi sekizinci lem'a ile sekizinci şua tam ispat etmişler. Ve İmam-ı Ali radıyallahu anh, Risale-i Nur'un en son risalesini Celcelutiye'de Vesmu asa Musa bihi zulmetun celet fıkrasıyla haber veriyor. Biz bir iki sene evvel Ayetül Kübra'yı en son zannetmiştik. Halbuki şimdi altmış dörtte miladi bin dokuz yüz kırk sekiz telifçe Risale-i Nur'un tamam olması ve bu cümle-i Aleviye'nin mealini, yani karanlığı dağıtacak, Asâ-yı Musa aleyhisselam gibi ışık verecek, sihirleri iptal edecek bir risaleden haber vermesi ve mecmuanın meyve kısmı bir müdafaa hükmüne geçip başımıza çöken dehşetli, zulümlü zulmetleri dağıttığı gibi hüccetler kısmı da nurlara karşı cephe alan felsefe karanlıklarını izale edip Ankara ehli vukufunu teslime ve takdire mecbur etmesi ve istikbaldeki zulmetleri izale edeceğine çok emareler bulunması ve Asâ-yı Musa aleyhisselam bir taşta on iki çeşme akıtmasına ve on bir mucizeye medar olmasına mukabil ve müşabih, bu son mecmua dahi meyve on bir mesele-i nuraniyesi ve Hüccetullahil Baliga kısmı on bir hücceti katıası bulunması cihetinde bize kanaat verdi ki, İmam-ı Ali radıyallahu anh o fıkra ile doğrudan doğruya bu Asâ-yı Musa aleyhisselam ismindeki mecmuaya bakar ve ondan tahsinkârane haber veriyor. Said Nursi radıyallahu anh.
Asâ-yı Musa'dan birinci kısım, Denizli hapsinin bir meyvesi, zındıka ve küfrü mutlaka karşı Risale-i Nur'un bir müdafaanamesidir. Ve bu hapsimizde hakiki müdafaanamemiz dahi budur. Çünkü yalnız buna çalışıyoruz. Bu risale, Denizli hapishanesinin bir meyvesi ve bir hatırası ve iki cuma gününün mahsulüdür. Said Nursi radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim. Felebise fis-sicni bid'a sinin ayetinin ihbarı ve sırrı ile Yusuf aleyhisselam mahpusların piridir ve hapishane bir nevi medrese-i Yusufiye olur. Madem Risale-i Nur şakirtleri iki defadır çoklukla bu medreseye giriyorlar, elbette Risale-i Nur'un hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerinin kısacık hülasalarını bu terbiye için açılan dershanede okumak ve okutmakla tam terbiye almak lazım geliyor. İşte o hülasalardan beş altı tanesini beyan ediyoruz. Birincisi, dördüncü sözde izahı bulunan, her gün yirmi dört saat sermaye-i hayatı Halikimiz bize ihsan ediyor. Ta ki iki hayatımıza lazım şeyler o sermaye ile alınsın. Biz kısacık hayat-ı dünyeviyeye yirmi üç saati sarf edip, beş farz namaza kafi gelen bir saati pek çok uzun olan hayat-ı uhreviyemize sarf etmezsek, ne kadar hilaf-ı akıl bir hata ve o hatanın cezası olarak hem kalbi hem ruhi sıkıntıları çekmek ve o sıkıntılar yüzünden ahlakını bozmak ve meyusane hayatını geçirmek sebebiyle değil terbiye almak, belki terbiyenin aksine gitmekle ne derece hasaret ederiz kıyas edilsin. Eğer bir saati beş farz namaza sarf etsek, o halde hapis ve musibet müddetinin her bir saati bazen bir gün ibadet ve fani bir saati baki saatler hükmüne geçebilmesi ve kalbi ve ruhi meyusiyet ve sıkıntıların kısmen zeval bulması ve hapse sebebiyet veren hatalara kefareten affettirmesi ve hapsin hikmeti olan terbiyeyi alması ne derece kârlı bir imtihan, bir ders ve musibet arkadaşlarıyla tesellidarane bir hoş sohbet olduğu düşünülsün.
Dördüncü sözde denildiği gibi, bin lira ikramiye kazancı için bin adam iştirak etmiş bir piyango kumarına yirmi dört lirasından beş on lirayı veren ve yirmi dörtten birisini ebedi bir mücevherat hazinesinin biletine vermeyen, halbuki dünyevi piyangoda o bin lirayı kazanmak ihtimali binde birdir. Çünkü bin hissedar daha var ve uhrevi mukadderat-ı beşer piyangosunda hüsnü hatimeye mazhar ehli iman için kazanç ihtimali binden dokuz yüz doksan dokuz olduğuna yüz yirmi dört bin enbiyanın ona dair ihbarını keşf ile tasdik eden evliyadan ve asfiyadan haddü hesaba gelmez sadık muhbirler haber verdikleri halde, evvelki piyangoya koşmak, ikincisinden kaçmak ne derece maslahata muhalif düşer, mukayese edilsin. Bu meselede hapishane müdürleri ve ser gardiyanları ve belki memleketin idare müdebbirleri ve asayiş muhafızları Risale-i Nur'un bu dersinden memnun olmaları gerektir. Çünkü bin mütedeyyin ve cehennem hapsini her vakit tahattür eden adamların idare ve inzibatı, on namazsız ve itikatsız, yalnız dünyevi hapsi düşünen ve haram helal bilmeyen ve kısmen serseriliğe alışan adamlardan daha kolay olduğu çok tecrübelerle görülmüş. İkinci meselenin hülasası, Risale-i Nur'dan gençlik rehberinin güzelce izah ettiği gibi, ölüm o kadar kat'î ve zahirdir ki, bugünün gecesi ve bu güzün kışı gelmesi gibi ölüm başımıza gelecek. Bu hapishane nasıl ki mütemadiyen çıkanlar ve girenler için muvakkat bir misafirhanedir, öyle de bu zemin yüzü dahi acele hareket eden kafilelerin yollarında bir gecelik konmak ve göçmek için bir handır. Her bir şehri yüz defa mezaristana boşaltan ölüm, elbette hayattan ziyade bir istediği var. İşte bu dehşetli hakikatin muammasını Risale-i Nur hal ve keşfetmiş. Bir kısacık hülasası şudur. Madem ölüm öldürülmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor, elbette bu ecel celladının elinden ve kabir hapsi münferidinden kurtulmak çaresi varsa, insanın en büyük ve her şeyin fevkinde bir endişesi, bir meselesidir.
Evet, çaresi var ve Risale-i Nur, Kur'an'ın sırrı ile o çareyi iki kere iki dört eder derecesinde kat'i ispat etmiş. Kısacık hülasası şudur ki, ölüm ya idam-ı ebedidir, hem o insanı hem bütün ahbabını ve akaribini asacak bir dar ağacıdır veyahut başka bir baki aleme gitmek ve iman vesikasıyla saadet sarayına girmek için bir terhis tezkeresidir. Ve kabir ise ya karanlıklı bir hapsi münferit ve dipsiz bir kuyudur veyahut bu zindanı dünyadan baki ve nurani bir ziyafetgah ve bağistana açılan bir kapıdır. Bu hakikati gençlik rehberi bir temsil ile ispat etmiş. Mesela bu hapsin bahçesinde asmak için dar ağaçları konulmuş ve onların dayandıkları duvarın arkasında gayet büyük ve umum dünya iştirak etmiş bir piyango dairesi kurulmuş. Biz bu hapisteki beş yüz kişi herhalde hiç müstesnası yok ve kurtulmak mümkün değil, bizi birer birer o meydana çağıracaklar. Ya gel idam ilanını al, dar ağacına çık veya daimi hapsi münferit pusulasını tut, bu açık kapıya gir veyahut sana müjde, milyonlar altın bileti sana çıkmış, gel al diye her tarafta ilanatlar yapılıyor. Biz de gözümüzle görüyoruz ki birbiri arkasında o dar ağaçlarına çıkıyorlar. Bir kısmın asıldıklarını müşahede ediyoruz. Bir kısım da dar ağaçlarını basamak yapıp o duvarın arkasındaki piyango dairesine girdiklerini, orada büyük ve ciddi memurların kat'i haberleri ile görür gibi bildiğimiz bir sırada bu hapishanemize iki heyet girdi. Bir kafile, ellerinde çalgılar, şaraplar, zahirde gayet tatlı helvalar, baklavalar var. Bizlere yedirmeye çalıştılar. Fakat o tatlılar zehirlidir. İnsi şeytanlar içine zehir atmışlar. İkinci cemaat ve heyet, ellerinde terbiyenameler ve helal yemekler ve mübarek şerbetler var. Bize hediye veriyorlar ve bil ittifak beraber pek ciddi ve kat'i diyorlar ki, eğer o evvelki heyetin sizi tecrübe için verilen hediyelerini alsanız, yeseniz, bu gözümüz önündeki şu dar ağaçlarında başka gördükleriniz gibi asılacaksınız. Eğer bizim bu memleket hakiminin fermanı ile getirdiğimiz hediyeleri evvelkinin yerine kabul edip ve terbiyenamelerdeki duaları ve evratları okusanız, o asılmaktan kurtulacaksınız. O piyango dairesinde ihsan-ı şahane olarak her biriniz milyon altın biletini alacağınızı görür gibi ve gündüz gibi inanınız. Eğer o haram ve şüpheli ve zehirli tatlıları yeseniz, asılmaya gittiğiniz zamana kadar dahi o zehrin sancısını çekeceğinizi bu fermanlar ve bizler müttefikan size kat'î haber veriyoruz diyorlar. İşte bu temsil gibi her vakit gördüğümüz ecel daracının arkasında mukadderat-ı nev-i beşer piyangosundan ehli iman ve taat için hüsnü hatime şartı ile ebedi ve tükenmez bir hazinenin bileti çıkacağını yüzde yüz ihtimal ile sefahet ve haram ve itikatsızlık ve fıskda devam edenler tevbe etmemek şartı ile ya idam-ı ebedi ahirete inanmayanlara veya daimi ve karanlık hapsi münferit bekâ-i ruha inanan ve sefahette gidenlere ve şekaveti ebediye ilamını alacaklarını yüzde doksan dokuz ihtimal ile kat'î haber veren, başta ellerinde nişane-i tasdik olan hadsiz mucizeler bulunan yüz yirmi dört bin peygamberler aleyhisselam ve onların verdikleri haberlerin izlerini ve sinemada gibi gölgelerini keşf ile, zevk ile görüp tasdik ederek imza basan yüz yirmi dört milyondan ziyade evliyalar kaddesallahu esrarahum ve o iki kısım meşahir-i insaniyenin haberlerini aklen kat'î bürhanlarla ve kuvvetli hüccetlerle fikren ve mantıken yakini bir surette ispat ederek tasdik edip imza basan milyarlar gelen geçen muhakkikler. O muhakkiklerden tek birisi Risale-i Nur'dur. yirmi senedir en muannit feylesofları ve mütemerrit zındıkları susturan eczaları meydandadır. Herkes okuyabilir, kimse itiraz etmez.
Müçtehitler ve sıddıkînler bil içtima mütevatiren nev-i insanın güneşleri, kamerleri, yıldızları olan bu üç cemaat-i azime ve bu üç taife-i ehli hakikat ve beşerin kutsi kumandanları olan bu üç büyük ve âli heyetlerin fermanları ile verdikleri haberleri dinlemeyen ve saadet-i ebediyeye giden, onların gösterdikleri yol olan sırat-ı müstakimde gitmeyenler, yüzde doksan dokuz dehşetli tehlike ihtimalini nazara almayan ve bir tek muhbirin bir yolda tehlike var demesiyle o yolu bırakan, başka uzun yolda hareket eden bir adam, elbette ve elbette vaziyeti şudur ki, iki yolun hadsiz muhbirlerin kat'î ihbarları ile en kısa ve en kolayı ve yüzde yüz cennet ve saadet-i ebediyeyi kazandıranı bırakıp, en dağdağlı ve uzun ve sıkıntılı ve yüzde doksan dokuz cehennem hapsini ve şekaveti daimeyi netice veren yolunu ihtiyar ettiği halde, dünyada iki yolun bir tek muhbirin yalan olabilir haberiyle, yüzde bir tek ihtimal tehlike ve bir ay hapis imkanı bulunan kısa yolu bırakıp, menfaatsiz, yalnız zararsız olduğu için uzun yolu ihtiyar eden bedbaht, sarhoş divaneler gibi dehşetli ve uzakta görünen ve ona musallat olan ejderhalara ehemmiyet vermez, sineklerle uğraşıyor. Yalnız onlara ehemmiyet verir derecede aklını, kalbini, ruhunu, insaniyetini kaybetmiş oluyor. Madem hakikat-ı hal budur, biz mahpuslar bu hapis musibetinden intikamımızı tam almak için o mübarek ikinci heyetin hediyelerini kabul etmeliyiz. Yani nasıl ki bir dakika intikam lezzeti ve birkaç dakika veya bir iki saat sefahet lezzetleriyle bu musibet bizi on beş ve beş ve on ve iki üç sene bu hapse soktu, dünyamızı bize zindan eyledi. Biz dahi bu musibetin ramına ve inadına bir iki saat müddeti hapsi, bir iki gün ibadete ve iki üç sene cezamızı mübarek kafilenin hediyeleriyle yirmi otuz sene baki bir ömre ve on ve yirmi sene hapiste cezamızı milyonlar sene cehennem hapsinden affımıza vesile edip, Fani dünyamızın ağlamasına mukabil, baki hayatımızı güldürerek bu musibetten tam intikamımızı almalıyız. Hapishaneyi terbiyehane gösterip, vatanımıza ve milletimize birer terbiyeli, emniyetli, menfaatli adam olmaya çalışmalıyız. Ve hapishane memurları ve müdürleri ve müdebbirleri dahi, cani ve eşkıya ve serseri ve katil ve sefahetçi ve vatana muzır zannettikleri adamları bir mübarek dershanede çalışan talebeler görsünler ve müftehirane Allah'a şükretsinler.